Herkese selam titanlar. Lan ne oldu oğlum, bağlantı gitti. La oğlum daha başlarken zortlamazsın ya. İnşallah Mega Kumbara'ya bir şey olmamıştır lan. Mega Kumbara gitti, şu an bütün video biter.
2,000 years later.
Ya oğlum Mega Kumbara gitti ya. Mega Kumbara'nın gelişini göremedim. Oğlum daha başlarken zortlamazsın. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum ya. Neyse şunu bir açayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız ben de bilmiyorum. Mega Kumbara ile alakalı Mega Kumbara oyun yönetör yapacaktım. Bir de taktik falan deneyecektim de abi niye böyle bir şey oldu ben anlamadım. Mega Kumbara gitti ya. Şimdi bir taktik görmüştüm arkadaşlar. Taktiği deneyeceğim. Bir saniye. Oo lan dur, keşke deneseydim. Ya şöhrete gitti, neyse arkadaşlar, çok da önemli değil. Şimdi bakın, çok efsane bir taktik gördüm arkadaşlar. Bu beynimizin %100'ünü kullanarak nasıl olur? Bak. Önce bunun sağ gözüne tıklıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Sonra sol gözüne tıklıyoruz. Ondan sonra Ender yazısının üstüne tıklıyoruz. Sonra ağzına tıkladığımız zaman altın veriyor. Bak, evet, bu altın çıkarma taktiği. Bu DP katlayıcı çıkarma taktiği arkadaşlar. Mesela bakın bu taktik arkadaşlar ben yanlış yaptım. Çünkü sola tıklayacaktık. Sonra sağa tıklayacaktık. Sonra yazıya tıklıyoruz arkadaşlar. Bak süper ender oldu ya. Buradan bas bas basa tıkladığımız zaman direkt altın veriyor bak. Kaçarı yok, direkt altın. Pardon, güç puanı veriyor arkadaşlar, altın değil. Yani ben aradaki sayı 50 olunca arada karışıyor. Bir saniye sesi. Bakın %100 altın ya da güç puanı çıkarma taktiği arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Şimdi ikisini birden bak. İkisini birden aynı anda basıyorsunuz. Sonra ikisini birden aynı anda bas. Oha lan, destansdan altın çıkmasın ya. Bakın arkadaşlar bu 100. Oğlum ben niye? Arkadaşlar bu %100 yani güç puanı ya da altın. İkisinden birisi garanti çıkıyor. Bir sesi. Evet yine altın. Allah kahretmesin bu arada, niye geldi? Bu sefer gizemli gelmeyecek arkadaşlar. Bak bu %100 gizem ya da efsane çıkarama taktiği. İkisini birden basıyoruz. Hatta bir sonraki üçünü birden basacağım. Ya dayı bir şey çıksın artık da oyunumuzu yönetecek Mega Kumbara'ya. 25 küçük puanla başlatma. Aa dur, ses gelmedi. Gizemli efsanevi geliyor. Bakın arkadaşlar bu %100 efsanevi çıkarma taktiği. Yani %99 diyelim arkadaşlar. Bu beynimizin %99'u kullanırsak ne olur? Beynimin kalan %1'ini de arkadaşlar videonun devamına saklayacağım. Çünkü şimdi bakın arkadaşlar öncelikle 3 parmağım birden. Aa yanlış yaptım lan. Birden efsane mi çıkacak abi bak. Bismillah diyorum arkadaşlar ve yükseltme şans. Ne alaka oğlum? Süper Ender'den ne çıkacak? Pin mi çıktı o zaman? Aa DP katlı çıktı ya. Oğlum Allah belanı vermesin. Evet arkadaşlar şimdi mesela ses geldi mi? Sesi duymadım. Oy lan keşke taktiği yapsaydım ya. Ya oğlum taktiği yapmadım yapmadım pardon yaptım yaptım, tam efsane çıkınca taktik yapmadım. Evet bu arkadaşlar efsane çıkarma taktiğiydi. Taktik yapmayarak arkadaşlar efsane çıkarabilirsiniz. Bak abi lütfen kostüm gelsin. Güzel bir kostüm. Bismillah abi. Kredi verirsen şuradan atlarım ya. Oğlum bu ne ya? Of kostüm ver. Ne yapayım oğlum ben çelikten çeneyi. Bul ben oynamıyorum ki ya. Neyse en azından efsane çıktı. Bir saniye. Arkadaşlar ses gelmedi. Ses gelmediyse bak taktiği gösteriyorum arkadaşlar. Taktik şu. Üçünü birden basamıyorum gerçi ama üçünü birden iki basıyorum abi. İki bastım birden. Ne geldi? DP mi geldi? Ya of. Ses geldi. Ses geldi. Ses geldi de direkt geçiyoruz arkadaşlar. Destansdan 200 altın geldi. Hadi abi ver lan. Adam gibi bir şey ver. Efsaneviden hipercel çıkmasın abi. Ben hipercel yani bunu sevmiyorum arkadaşlar. Ses geldi mi? Bakamadım ben. Evet DP geldi. Altın gelmiş. Bakalım.
Ses gelmedi, bir saniye gizemli geliyor. Gizemli bakın arkadaşlar, taktik şu kadar. Beyninizin %99'unu kullanmak istiyorsanız şu yapmanız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar bakın şu bas bas yazıyor ya. Yükseltme şansı değil arkadaşlar, buradan basa tıklayacağız. Bas dediğinden tıklayacağız bak. Gelmiyor lan. Niye gelmiyor? Ha, tıkladım arkadaşlar, tamam mı? Şimdi Star hediyesine sağ gözüne iki kere tıklıyorum. Birden gizemli mi olacak? Ya yine mi DP oğlum? Yeter ya. Ses gelmedi bir tane. Bak DP gelmesin bu sefer, içinden geçerim bak. Full sağ, full sağ arkadaşlar. Pin geldi galiba. Pin mi geldi? Evet, Daryl'ın sprey geldi. Ya oğlum. Aa, ses geldi, direkt geçiyorum arkadaşlar. Destansıdan 100 güç puanı geldi. Ses geldiği zaman taktik yapmayacak arkadaşlar. Bakın bu zamana kadar taktik yaptığım zaman hiçbir şey çıkmadı. Taktik yapmadığımızdan çıktı. O yüzden taktik yapmayacağım. Bunu da yaptım arkadaşlar bu arada, çaktırmayın. Ve ses gelmedi bir saniye. Abi lütfen. Lütfen kostüm ver gizemli. Bak taktik yapmayınca geliyor. Oha. Evet arkadaşlar efsane ver. Ah be. Bakın abi kostüm gelebilir, pin gelebilir, sprey gelebilir. İnşallah şöyle güzel bir kostüm gelir. Hadi yolla. Ya oğlum ya pin gelmesin oğlum, pin gelmesin. Ses geldi mi? Ses geldi. Direkt geçiyorum arkadaşlar. Aa bir şey diyeceğim, benim <laughs> yani Mega Kumbara oyun yönetecek diye içerik değişti. Yine ses geldi, direkt geçiyorum arkadaşlar. Bakın asıl taktiği veriyorum. Ya bunu vermeyeceğim arkadaşlar. Ses geldi. Ses ya yine ses geldi. Yeter oğlum, verme sesi ya, şu sesi verme. Ses gelince arkadaşlar bu arada arkadan bir ses geliyor. O ses geldiği zaman güç puanı ya da altın veriyor ve taktik yapmadan videoyu bitirdik, mükemmel ya. Evet şimdi Mega Kumbara benim oyunumu nasıl oynayacak arkadaşlar bilmiyorum. Kumbaraya çatlatamadık bile. Bu arada kupa ligi sıfırlanmadı. Aa ne oldu lan, oyun bug'a girdi arkadaşlar. Tam da kupa kasmaya başlamıştım bu arada. Çık gir yapalım arkadaşlar, kupa ligi sıfırlansın. Oğlum kupa ligi hala sıfırlanmadı. Ya bu videoda var ya her şeyde yüz üstü denk geliyor. Arkadaşlar ben zaten bu videonun zortlayacağını en başından anladım. Lan daha video girerken internet bağlantısı kesildi, uyarısı geldi. Mega Kumbara'ya tıklayamadan arkadaşlar Mega Kumbara gitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu videonun başı normalde Mega Kumbara oyunu yönetiyorum ama ben herhalde kostüm falan çıkar diye düşünmüştüm. Öyle hayal etmiştim. Ama çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bunun hiper şarjı çıktı. Benim bunun max mı? Bak ben de arkadaşlar bir Rosa'nın hiper şarjı çıktı. Oyuna çok saçma bir şey var arkadaşlar. Bak gene hesabıma giriş yapayım ben be. Bakın arkadaşlar ben bu hesabı yıllar yıllar önce sadece Shelly oynayacağım diye açmıştım arkadaşlar. Shelly Stars'ı ismi var hatta. Ta kapanan kanalımda arkadaşlar. Ama daha sonra challenge bozulmuş tabii ki de. Şimdi bak oyunda çok acayip saçma bir mantık var arkadaşlar. Mesela bu hesabı shorts videosunda bunun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Shorts'tan görebilirsiniz. Bu hesabı arkadaşlar Amber çıkarmıştım ben. Efsanevi Stars'tan efsanevi karakter çıkarmıştım. Ondan sonra gittim arkadaşlar iki tane yazı gücünde Star Res'ten çıkarttım. Bak hiç maç açmadım, hatta karakter tıklama bir kere tıklamışım arkadaşlar, lobide kalmış. Bak bunları hiç tıklamamış. Louis'ya, Mico'ya arkadaşlar yeni yazıyor üstünde. Hiç tıklamamışım ya arkadaşlar. Full Star 7'si açtım mesela ve ben bunları sürekli açıyorum arkadaşlar, biriktiriyorum. Sürekli short videosu çıksın diye. Yani bunları açtım arkadaşlar, merak etmeyin, sürekli açıyorum ben bunları. Ve Amber'ı çıkardım, üstüne iki yazı günü full Star 7'lerden çıkardım arkadaşlar. Hatta şunları da alayım mı lan? Aa iki hiper şarj beleşmiş. Oha bunlar da beleş getirdik.
Oğlum beleşe Amber açıp maksadık lan. Bu da beleş mi? İyi arkadaşlar, 1000 altın verelim bari. Şu aksesuar mükemmel bir şey. Evet. Oha, beleşe yani sadece 1000 altına Amber'ı maksadık arkadaşlar. Normalde clickbait yapan birisi olsaydım böyle bir başlık atabilirim ama harbiden şu an beleşe Amber maksadık ha. Neyse arkadaşlar, bu şekilde şunu da açsak tam oluyordu. Şimdi arkadaşlar bakın, yıldız gücü aldığın zaman karakter otomatik 9. seviye yükseliyor ama hiper şarjı aldığınız zaman yükselmiyor. Ne kadar saçma bir şey ya. Bak yıldız gücü aldım arkadaşlar ve 9'a yükseldi direkt. Çünkü 1. seviye diğer ilk çıktığı zaman. Ve 9'a yükseldi. Hiper şarjı alınca açılmıyor. Bakın arkadaşlar, bana Star Hediyesi'nde falan sanırım Rosa'nın hiper şarjı çıktı. Zaten abi 9-10 seviye, bak bir seviye yüzünden basmıyor ve ben bunu basmayacağım. Aslında bassam ya. Ya altın boşa gidecek ya. Ama hiper şarjı videoda açmak istiyorum. Şimdi iki tane hiper şarj. Neyse hadi. Bismillah dedim arkadaşlar. Altına kıydım. Oğlum altın önemli bir şey bu oyunda ya. Neyse arkadaşlar, sağlam kökleri almış olduk. Evet, bir tane daha hiper şarjı oynamayacağım ama yine de olsun. Evet, bunun hiper şarjı geldi. Süper, şuna bir el at ya. Hiper şarjı açınca maxlayalım karakteri. Ya da yıldız gücü alınca da maxlanmasın dayı, bu ne kadar saçma bir şey. Evet. İki tane hiper şarj açtık arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Bull'la beraber arkadaşlar bakın tek hesaplaşma. Oğlum gerçi ben burada Surge oynamak istiyorum. Surge güzel gidiyor burada. Neyse arkadaşlar, Bull çıktı madem. Bull'la beraber arkadaşlar 7 kill. Yok, o kadar abartı oldu. Arkadaşlar Brawl Stars Love Modu videomuzu izleyenler bilir. Orada bu çarkımız vardı arkadaşlar. Ben de dedim bari Mega Kumbara'nın adam gibi çıkıyor arkadaşlar. Buna çeviriyorum. Bismillah abi, güzel bir şey gelsin. Bull'la beraber ne yapacağız gerçi onu bilmiyorum ama. Hadi güzel bir şey yola ne geliyor abicim? Love modu mu? Bunu hiç hesapta yoktu arkadaşlar. Tamamen doğaçlama video. Love modu geldi ya. Oğlum ne yapacağım ben Love modunu Bull'la? Var ya arkadaşlar, tamamıyla doğaçlama video. Normalde arkadaşlar Mega Kumbara'yı normalde açabilirim ama dedim videoda açayım arkadaşlar. Değişik değişik taktikler yapasım geldi videoda. Ve şimdi de videonun konsepti bayağı değişti. Yani şu anda videonun başından tamamen enteresan bir konseptimiz var arkadaşlar. Bildiğiniz son zamanlar arkadaşlar bayağı video atamamıştım kanalda bir hafta falan. Ulan dün arkadaşlar ben bu videoyu şu anda pazartesi günü sabah çekiyorum. Yani arkadaşlar bir montaj yapayım dedim, 6 saat aralıksız sürdü neredeyse. Gerçekten arkadaşlar ciğerim soldu. Brawl Stars'ın 7 kayıt serimizin. Yani artık arkadaşlar seri daha zorlaştı benim için çünkü hem shorts videosunu hem de normal seriyi aynı anda ediyorum. Ha buradaki olayımız arkadaşlar şu lav modundaki durmak yasak arkadaşlar. O videoda kart taksini izlemişsiniz. Durmayacağız da abi ben ne yapayım burada ya. Aa bunun hiper şarjı da var ya, şey hiper şarjlar tanıtıldığı güncelleme gelmişti arkadaşlar. Çok da önemli bir karakter değil ama bu arkadaşlar artık eskidi. Ya abi ne yapacağım ben, full hareket etmek zorundayım arkadaşlar lav modunda bu arada. Deli keçi gibi dolaşacağız yani etrafta. Zaten öküzüz şu anda. Öküz gibi dolaşıyoruz yani boş boş. Oğlum bir gelin, ben istediğim karakterle oynamak istedim ya. Mega Kumbara'dan adam gibi bir şey çıkmadı ki. Bunun hiper şarjı çıktı efsanenin. En nefret ettiğim şey birisi kredi çıkması. Birisi de saçma sapan bir şey çıkması. Aksesuar falan çıktı gerçi daha kötü olur arkadaşlar. Ya benim istediğim kostüm bana gerçekten arkadaşlar şey çıktı. 149 taşlık Emz'in bir tane kostüm var ya, adını bilmiyorum. Harajuku Emz mi öyle bir şey arkadaşlar. Ya birader sen öleceksin öl. Aa hiper şarjım olmuş bir saniye. Hayatımda ilk defa bunun hiper şarjını atacağım ama bir şey diyeceğim. Tam kayıt butonu hiper şarjın üstünde, yanlışlıkla kaydı kapatırsa ne olacak? Şu an elimi çekemiyorum arkadaşlar. İşin enteresan tarafı kayıt kapanır sıkıntı bu arada. Challenge uğruna. Basayım mı lan? Yanlış aksesuar almışım bu arada. Allah kahretmesin. Yanlış aksesuar dayı. Oğlum ben yerimden kıpırdayamıyorum ya. Basayım mı arkadaşlar? Basıyorum aga.
Bastım abi, niye bastım hiçbir fikrim yok. Bastım ya, öylesine bastım, canım istedi. Hiçbir cacıya yaramayacağını biliyorum zaten. Bastım. Evet, Leon Gis en azından 3. falan bir şeyler oldum ya arkadaşlar. Abi şu an yerim duramıyorum, uyuz oldum kendime. Aa dur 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 dur. Dur ya, sal beni lütfen, sal lütfen sal. Ölme ölme ölme. Lan.
Abi.
Kardeşim bak, asıl ses geldi mi lan? Gelmedi galiba. Arkadaşlar asıl taktik budur. Bakın video başından beri o kadar taktik yaptı, çıkmadı. Hep taktik yapmadım, çıktı. Taktik baktik yok dedim. DP kartı çıktı. Evet. Abi bu kupa ligi niye sıfırlanmadı lan? Ben kupa kasıyordum arkadaşlar. 50K'ya kasmaya başladım artık bu arada. Aha. Aha. Bir şans daha mı geliyor? Aha, bir şans daha. Ses gelmedi. Ses gelme. Yine mi DP katlayıcı? Kredi 10 kredi, Allah razı olsun. Bak hesabın şu an en çok ihtiyacı olan şeydir. Neyse arkadaşlar, çok enteresan değişik bir video oldu. Yani tam videonun başında internet falan kesildi arkadaşlar. Değişik bir video oldu ama bence güzel video arkadaşlar. Videoların devam işte arkadaşlar. Sizlerden 1000 like bekliyorum. 1000 like gelirse çok sevinirim. Aynı zamanda da kanalımıza abonesiniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 like de dediğim gibi bu şekilde videolar devam edebilir. Buradan arkadaşlar günün sözünü görebilirsiniz. Bunları da okuyarak hayatınıza uygulamayı unutmayın. Ve arkadaşlar şuradan da diğer videoya gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.